Merhaba, altın piyasasına özel bir ilginle bize katıldığını görüyoruz. Elimizdeki kaynaklar tam da bu konuya odaklanıyor. Son fiyat hareketleri, arkasındaki nedenler ve gelecek projeksiyonları. Bu derinlemesine incelemedeki görevimiz basit aslında. Altındaki son düşüş ne anlama geliyor? Büyük resim ne söylüyor? Ve en önemlisi senin için çıkarılacak dersine. Biliyorsun 2025'te altın %56 gibi baş döndürücü bir artışla ons başına, yani yaklaşık 31,1 grama başına 4381 dolar gibi rekor bir seviyeye ulaştı. Ama hemen ardından keskin bir geri çekilme yaşandı. Şimdi soru şu. Bu durum trendin döndüğüne mi işaret ediyor, yoksa sadece geçici bir dalgalanma mı? Hadi bunu bir netleştirelim.
Şimdi bu geri çekilmeyi anlamak için biraz geriye çekilip bakmak gerekiyor aslında. Bu kadar hızlı ve büyük bir yükselişin ardından beklenen bir durumdu bu. Kar realizasyonu. Yatırımcılar doğal olarak masadan karlarını topladı.
Yani cebe indirme durumu oldu.
Aynen öyle. Kısa vadeli tetikleyici ise hani ABD-Çin ilişkilerinde görülen geçici bir yumuşama sinyali oldu. Ancak StoneX'ten Matt Simpson gibi analistlerin de işaret ettiği gibi bu aslında 4000 dolar üzerindeki uzun soluklu ralliden sonra gerekli bir teknik düzeltme. Şey gibi düşün, bir nefes alma molası.
Yani bu düşüş altında temel bir sorun olduğu anlamına gelmiyor mu? Sadece piyasanın bir nefes alması mı diyorsun?
Aynen öyle. 4000 dolar gibi psikolojik ve teknik destek seviyeleri test edildi, evet. Ancak genel görüş bunun temel bir zayıflık işareti olmadığı yönünde. Hatta birçok uzun vadeli yatırımcı bu düşüşleri portföylerine ekleme yapmak için bir alım fırsatı olarak görüyor.
Anladım. Yani düşüş teknik bir düzeltme ise asıl hikaye uzun vadeli desteklerde yatıyor anlaşılan. Kaynaklarımız dört ana yapısal faktörden bahsediyor. İlki faiz oranları sanırım, değil mi?
Kesinlikle. İlk faktör faiz oranları. Reel faizler, yani enflasyondan arındırılmış faizler düştükçe faiz getirisi olmayan altın daha cazip hale geliyor. Bu basit bir mantık aslında. Piyasalar şu anda Amerikan Merkez Bankası'nın yani Fed'in faiz indirimlerine başlayacağını fiyatlıyor. Örneğin Goldman Sachs 2026 ortasına kadar toplamda 100 baz puanlık yani %1'lik bir indirim bekliyor. Düşük faizler genellikle doları zayıflatır ve bu da altın için pozitif bir ortam yaratır.
Evet, bu Fed'in faiz indirimi beklentisi piyasayı epeydir meşgul ediyor zaten. Doğru. Peki ikinci faktör neydi?
İkincisi, hep gündemde olan jeopolitik riskler. Altın biliyorsun belirsizlik zamanlarında sığınılan nihai güvenli liman.
Devam eden çatışmalar, büyük güçler arası rekabet, işte ABD, Çin, Rusya gibi ve siyasi istikrarsızlıklar artık piyasalar için geçici şoklar değil, neredeyse kalıcı bir arka plan gürültüsü haline geldi diyebiliriz. Bu durum altın olan talebi sürekli canlı tutuyor tabii.
Güvenli liman ihtiyacı hiç bitmiyor gibi sanki. Peki, üçüncü faktör de sanırım enflasyon ve borçlarla ilgiliydi.
Evet, üçüncüsü enflasyon ve kamu borçları meselesi. Enflasyonun oldukça yapışkan olduğunu görüyoruz. Son verilere göre ABD'de %2,9, Euro bölgesinde %2,2 civarında seyrediyor. Altın geleneksel olarak enflasyona karşı bir koruma aracı olarak görülür, bu biliniyor. Daha da önemlisi özellikle ABD gibi büyük ekonomilerdeki devasa ve yani sürdürülemez görünen devlet borçları ve bütçe açıkları var. Ray Dalio gibi isimlerin de sık sık dikkat çektiği gibi bu durum uzun vadede doların satın alma gücünü aşındırma potansiyeli taşıyor. Bu da altını stratejik olarak daha çekici kılıyor tabii.
Bu borç meselesi özellikle ABD özelinde ne kadar ciddi bir faktör sence uzun vadede? Yani gerçekten etkiler mi bu kadar?
Oldukça ciddi ve bu dördüncü faktörle de çok yakından ilişkili. Belki de şu anki konjonktürde en dikkat çekici faktör bu. Merkez bankalarının rekor seviyedeki altın alımları. Şöyle düşün, 3 yıldır üst üste yıllık 1000 tonun üzerinde net alım yapıyorlar. Bu küresel altın talebinin %20'sinden fazlasına denk geliyor. Çok büyük bir oran.
İnanılmaz rakamlar bunlar.
Kesinlikle. Ve bu bilinçli bir de-dolarizasyon stratejisinin parçası. Yani dolar rezervlerine ve dolar bazlı finansal sisteme olan bağımlılığı azaltma çabası. Çin, Rusya, Türkiye, Hindistan gibi ülkeler başı çekiyor bu konuda. Bu talep spekülatif değil, hani anlık alsat değil, stratejik ve fiyata çok duyarlı olmadığı için altın fiyatlarına güçlü bir taban sağlıyor. Bu çok önemli bir fark.
Bu Merkez Bankası alımları gerçekten çarpıcı. Stratejik ve sürekli olması fiyatı daha kalıcı destekliyor demek ki. Anladım.
Kesinlikle. İşte bu dört faktörün yani düşük faiz beklentisi, jeopolitik riskler, enflasyon borç endişeleri ve stratejik Merkez Bankası alımları aynı anda bu kadar güçlü bir şekilde devrede olması 1970'lerden beri pek görmediğimiz bir durum. Birbirlerini besleyen bir dinamik yaratıyorlar adeta.
Peki bu güçlü temeller ışığında fiyatlar nereye gidebilir? Özellikle bizim dinleyicimiz için Türkiye'de gram altın hesabı önemli tabii. Ne dersin?
Bak şimdi büyük yatırım bankaları Bank of America, Goldman Sachs, Societe Generale, HSBC gibileri 2025-2026 için oldukça iyimser görünüyor. Genel konsensus ons altının 2026 sonuna doğru 4500-5000 dolar bandına yerleşebileceği yönünde.
Daha boğa yani iyimser senaryolar 5000 dolar üzerine işaret ederken daha temkinli olanlar 3800-3900 civarında bir destek oluşabileceğini ama kalıcı bir düşüş beklemediklerini söylüyorlar.
Peki gram altın nasıl etkilenir bundan?
Senin için gram altın denklemi ise basit aslında. Ons fiyatını USD cinsinden alıyorsun, 31.10'a bölüyorsun çünkü bir ons yaklaşık o kadar gram. Sonra çıkan sonucu güncel dolar TL kuruyla çarpıyorsun. Yani potansiyel kazanç hem ons altının uluslararası fiyatından geliyor hem de TL'nin dolar karşısındaki değerinden etkilenebilir. Çift taraflı bir etki var. Bu nedenle bazı yerli uzmanların 10.000 TL gibi seviyeleri telaffuz ettiğini duyuyoruz zaman zaman. Tabii bu bir tahmin sadece.
Anladım. Peki bu durumda elinde altın olan veya almayı düşünen biri sen ne yapmalı? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Kaynaklardaki genel tavsiye oldukça net aslında. Uzun vadeli düşünün ve kısa vadeli dalgalanmalara kapılıp panik yapmayın. Bu en önemlisi. Son düşüşler eğer portföyündeki altın ağırlığı stratejik hedefinin altındaysa, hani genel bir referans olarak %10-15 gibi bir oran verilir. Ray Dalio da benzer oranları öneriyor. İşte bu düşüşler o hedefi tamamlamak için bir alım fırsatı olarak görülebilir.
Yani satmak yerine belki de almak için bir fırsat olabilir diyorsun.
Aynen, mevcut pozisyonu korumak yani tut stratejisi ana senaryo olarak öne çıkıyor. Satış ancak acil nakit ihtiyacı varsa veya portföyde altın gerçekten aşırı bir ağırlığa ulaştıysa düşünülmeli. Yatırım aracı olaraksa uzun vadeli değer koruma için işçiliksiz fiziki altın hala öne çıkıyor. Hani kuyumcudan alınan üzerinde ekstra işçilik maliyeti olmayan altın, daha kolay alım satım ve likidite için borsa yatırım fonları, DY, FTF var. Bunlar borsada hisse senedi gibi kolayca alınıp satılabilen ve altının fiyatını takip eden fonlar. Pratik bir yöntem. Dijital altın veya banka hesapları ise küçük birikimler ve erişim kolaylığı açısından tabii ki pratik olabilir.
Anlaşıldı. Yani panik satışı kesinlikle önerilmiyor. Peki. Evet, bu derinlemesine incelememizin sonuna yaklaşıyoruz. Gördüğün gibi sonuç olarak son fiyat düşüşü büyük resimde muhtemelen teknik bir düzeltme olarak kalacak gibi duruyor. Altını destekleyen yapısal dinamikler, faiz beklentileri, jeopolitik gerginlikler, enflasyon borç endişeleri ve özellikle merkez bankalarının bu stratejik alımları oldukça güçlü görünüyor hala.
Ana çıkarım belki de şu olabilir, kısa vadeli fiyat hareketlerinin yarattığı gürültüye kapılmak yerine altta yatan uzun vadeli temel trendlere odaklanmak gerekiyor. Bu çok önemli.
Hatta piyasadaki bu volatiliteyi, bu dalgalanmayı bir tehdit olarak değil de belki de stratejini gözden geçirmek veya hedeflerin doğrultusunda pozisyonunu ayarlamak için bir fırsat olarak görmek mümkün olabilir.
Çok net oldu. Peki üzerinde biraz kafa yormanız için son bir düşünce bırakalım o zaman. Merkez bankalarının son yıllarda bu kadar istikrarlı, büyük ölçekli ve hani fiyata daha az duyarlı alıcılar olarak sahneye çıkması, acaba bu durum altının belki de son 40 yıldır alıştığımız daha çok spekülatif akımlara ve Batı finans piyasalarındaki yatırımcı duyarlılığına bağlı fiyat dinamiklerini ve geleneksel değerleme modellerini temelden değiştiriyor olabilir mi? Ne dersin? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.